Zaman geçti. Geriye dönüp baktığımızda yazar J K Rowling'in dünyası karmaşık bir şey haline geldi. iki bin dört yılında, yani yirmi yıl önce Harry Potter ve Azkaban Tutsağı sinemalarda boy gösterdi. Kimilerine göre serinin en iyi filmi olan bu film hala birçok açıdan hafızalarımızda. Dertap olarak bu videoda sizinle geçen zamanı izlemeye çalışacağız. Hoş geldiniz. Başlayalım. Serinin bazı bölümleri ilk günkü zerafetini kaybetse de Azkaban Tutsağı yirmi yıl önceki konumunu koruyor. Serinin Azkaban Tutsağı'na kadar süregelen geleneğini yönetmen Alfonso Cuaron, James ve Lily Potter'ın cinayetini kullanarak paradoksal bir şekilde büyüleyici ve aynı zamanda ürkütücü bir hale getirdi. Azkaban Tutsağı, çocuklar için yapılan bir yapım olarak lanse edilen seriyi büyücülük dünyasının içerisinde bir cinayet gizemine döndürdü. on yılda toplam sekiz film çekildi ve belki de normal karşılanan biçimde birçok yönetmen ve oyuncu değişikliği yaşandı. Harry Potter serisi bu sebeple aslında sürekli değişen ve evrilen bir yapı olarak sinema ile ilgilenenlere tartışılabilir birçok konu sunuyor. Bunların ardında seri izlenmeyi büyülü kılan özden çok az uzaklaştı. Değişmeyen tek şeyin değişiklik olması fikri, Oscar ödüllü yönetmen Alfonso Cuarón'un ilk iki filmi yöneten Chris Columbus'un ayrılmasının ardından Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nı yönetmesi için seçilmesini sağladı. O zamana kadar özellikle bir Meksika yolculuğu filmiyle tanınan Cuarón, çocuklara yönelik fantastik bir serinin üçüncü bölümünü yönetmek için alışılmadık bir seçim gibi görünüyordu. Ancak Azkaban Tutsağı'nın senaryosu Cuarón'un güçlü yönlerine hitap ediyordu. Trajediyle bezeli ve keşfedilmeye hazır, karmaşık, büyüleyici karakterlerle dolu bir büyüme hikayesi vardı Cuarón'un önünde. Çoğu gelişim hikayesi yolculuğu saptayan derin ayrıntıları içermez elbette. Fakat Cuarón'u yönetmen olarak seçmek, serinin organik olarak büyümesine izin veren ustaca bir hamleydi.
Azkaban Tutsağı romanı da serinin dönüm noktasını işaret ediyordu aslında. Harry'nin hikayesi çocuk fantazisinden uzaklaşarak daha karanlık, daha olgun yanını işlemeye başlıyordu. Nihayet James ve Lily Potter'ın cinayeti ve Harry'e yarasını veren olay merkez olarak sahneye çıkıyor ve Harry'yi ünlü Sirius Black'in çerçevesinde trajik geçmişiyle yüz yüze getiriyordu. Harry, Ron ve Hermione'nin Hogwarts'taki üçüncü yılına dönerken Cuarón'un ilk işi Hogwarts'ın güvenli bir sığınak olduğuna dair önceden kurulmuş tüm gelenekleri yıkmak oldu. Yönetmen Chris Columbus, şatoyu Harry'nin Muggle yaşamının acımasızlıklarından sıcak, büyüleyici bir kaçış olarak resmetmişken Cuarón onu soğuk ve uzak bir şeye dönüştürmüştü. Aniden Hogwarts'ın görkemli gotik mimarisi bir peri masalından ziyade bir korku hikayesinden fırlamış gibi görünüyordu artık. Harry'nin Hogwarts'taki ilk zaferinin merkezi olan Quidditch sahası bile artık güvenli değildi ve ruh emiciler gök gürültüsüyle dolu bulutların arkasında gizlenerek Harry'i süpürgesinden düşmeye zorlamak için hazır bekliyorlardı. Hogwarts korosunun tekrar eden "kötü bir şey geliyor" nakaratından Leaky Cauldron'un duvarlarına yapıştırılmış sessiz çığlıklar atan aranan kişilerin posterlerine kadar Cuarón, Azkaban Tutsağı'nın ilk yarısını büyücülük dünyasını soğuk, ürkütücü ve paranoya ile dolu bir kabusa dönüştürmüştü. Büyücülük dünyası Sirius Black'i bir tehlike olarak görürken Harry bunu bir fırsat olarak düşünüyordu ve geçmişi hakkında daha fazla şey öğrenmek ve ebeveynleriyle somut, canlı, nefes alan bir bağlantı kurmak için bu nadir şansı kullanmak istiyordu. Çapulcu haritasıyla yaşadığı talihsizlikler kendi içinde her ne kadar büyüleyici ve ikonik olsalar da Harry'i kendi kimliği hakkında cevaplar arayan umutsuz, yıkıcı bir arayışa sürüklüyordu. Harry gerçeğe doğru hızla ilerlerken Rowling ve Cuarón nazik, sakin konuşan kahramanlarının katmanlarını soyuyor ve karakterin kalbindeki ham, çelik gibi çekirdeğin ilk parıltısını gösteriyordu. Seçmen Şapka Harry'nin bir Gryffindor olduğunu biliyordu ama Azkaban Tutsağı bize daha cesur, daha pervasız, daha fevri bir Harry'nin ilk işaretlerini sunuyordu. Daniel Radcliffe'in iyi denebilecek performansı serinin can damarı olmaya devam ediyordu. Fakat Cuarón'un yönetimi altında on üç yaşındaki Daniel Radcliffe giderek kararan dünyasının ezici kasvetiyle mücadele etmek için yeni bir cesaret ve vahşilik de arıyordu. Gary Oldman'ın sahnelerinde müthiş bir karakter çıkıyor karşımıza. Sirius Black. Sirius seride çok fazla ekran süresine sahip olmasa da Oldman bu rolü öyle içten ve yoğun bir şekilde canlandırıyor ki onun varlığı ortalıkta olmadığı zamanlarda bile büyük bir etki bırakıyor izleyicide.
Azkaban'daki zamanının çoğunu kir ve pislik içinde geçirmiş olabilir ama o kir ve pisliğin altında bile Sirius'taki iç acıtan bir çocuk saflığını hissettirebiliyordu. Gary Oldman, David Thewlis ve Alan Rickman gibi isimler arasında casting direktörü Gina Jay etkileyici bir profesör kadrosu oluşturmuş. Cuaron elindeki yeteneklerin kalitesinin farkında olarak onları çok iyi bir şekilde değerlendirmiş. Oldman, Rickman ve Thewlis arasında geçen hızlı ve esprili çekişmeler beklenmedik şekilde keyif veriyor izlerken. Bu durum Sirius, Snape ve Lupin'in bir zamanlar genç Hogwartslılar oldukları ve kendi gençlik şakalarını yaptıkları fikrini ispatlamak için de büyük bir rol oynuyor elbette. Alan Rickman ne kadar sahne çalmaya çalışsa da Snape, Sirius ve Lupin arasındaki ortak geçmiş Harry'nin mücadelesinin döngüsel ve varoluşsal doğasını direkt olarak hatırlatıyor. Sirius, Voldemort'a karşı durmaya çalışırken gençliğini ve akıl sağlığını kaybetmiş. O an ise Harry'nin de aynı şeyi yapmaya hevesli olduğu görülüyor. Azkaban Tutsağı aynı zamanda John Williams'ın müziklerinin yer aldığı son film. Azkaban Tutsağı bu sebeple bile dikkat çekiyor birçok insan tarafından. Kendine özgü ikonik parçalara sahip filmde yükselen yaylılardan kötücül melodilere kadar genişleyen bir müzik yer alıyor. Elbette bu zor romanın üçüncü perde macerası bu kadar güzel bir şekilde icra edilmemiş olsaydı her şey tepetaklak olarak kalacaktı. Cuaron'un sinema tarihine katkıları diğer birçok filmiyle hatırlanacak olsa da Azkaban Tutsağı'nı göz ardı etmek, Cuaron'un kariyerinin en beklenmedik ama parlak filmlerinden birini gözden kaçırmak anlamına gelecektir. Cuaron'un tür değiştirme konusundaki ciddi kapasitesini gösteren Azkaban Tutsağı, sinema severlere izlenmesi gereken bir yol da çizmiyor değil aslında. Hırslı hikayesi, canlı karakterleri ve cesur yönetimi ile yirmi yaşına erişen Harry Potter ve Azkaban Tutsağı hala büyülü, melankolik büyüme hikayesiyle sinema coğrafyasında zirvelerden biri olarak duruyor. Gidip yeniden izleyesi geliyor insanın. Ne dersiniz? Filme geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.